Altılı masa deyince böyle hep yorumluyoruz, konuşuyoruz ama genel başkanlardan daha alta inmediği konusunda ben hala aynı fikirdeyim. Yani genel merkezlerde, genel başkan toplantılarındaki o toplantılarda da evet ve o üst düzeyde o toplantıların daha
Başkan başkan yardımcıları da var o işte. Çok üst düzeyde yani bu.
Yerele oturmadığınızı söylüyorsunuz.
kentlere ve yerele nasıl dağılacağı, ne yapılacağı bu yerelde etkili olduğu ilk etapta. Altılı masa olmadı belki. Millet İttifakı olarak Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, büyük şehirlerde etkili oldu. Bir kesede toplayabildiniz oyları Millet İttifakı adı altında. Mansur Yavaş'ı, Sayın İmamoğlu'nu falan çıkartabildiniz, şey, yapabildiniz. Fakat bunun milletvekili seçiminde nasıl uyarlanacağına, uyarlanacağına dair Kerem Bey de kısa bir bilgi verdi. Teşekkür ediyoruz. Orada da hatta bir önceki seçimde iki buçuk C H P'nin oyunun sıfır nokta beşi e, kaybolmuştu hatta bu seçim sisteminde, değil mi? üç, iki buçuk seçim, iki buçuk milletvekilliği alıyordu galiba C H P. E, iki milletvekilinde kaldı. Sonra Aslan Kabukçuoğlu çıktı diye biliyorum. Yani o seçim sistemiyle alakalı bir durum vardı.
Evet ama Aslan Kabukçuoğlu yüzde on üç nokta beş oy aldılar. Yani o İYİ Parti kendisi zaten çıkartıyordu orayı.
Tabii. Çıkartıyordu ama seçim sistemiyle alakalı hani sizin dediğinizde yarısı gidiyor yani.
Tabii tabii yarısı gidiyor bazen böyle.
O seçimde gitmişti. Ee, öyle konuştuk, hep yorumladık.
Yani bunun C H P ya da İYİ Parti'ye bir adaletsizlik değil. AK Parti, M H P de aynı koşullarda giriyor. Böyle sistem böyle yani.
Sistem yani bu.
Bazen evet, bir yerde bir, bir ilde faydası oluyor, bir başka ilde zararı oluyor.
Oyun ne geleceğini bilemiyorsunuz. Yani o zaman oy bunu göstermişti. Şimdi Eskişehir'de toplanmaya çalıştıklarını bir kere sanki duyduk değil mi basından?
Bir iki defa toplandılar. Yok biliyorum toplandılar.
Ya bir iki defa yani bu, bunun hani dedim ya yerelde bugün mesela diyelim ki yerelde altılı masa etrafında aynı toplanıyorsunuz. Ne konuşacaksınız? Çünkü sohbet edilir, evet.
Sohbet edilir canım şimdi yani sohbet edilir.
Sohbet edilir.
Memleketin durumu konuşulur.
Doğru. Tamam. Yani
Oturup da şimdi ama siz de Hüseyin Bey yani oturup da <laughs>
yok yok benim anlatmak istediğim şu. A, e, bunu tüm saygımla söylüyorum.
hı hı.
Saygımla, saygı duyarak söylüyorum. İl başkanları toplandığında e, okey oynayacaklar, tavla oynayacaklar, bir tarafta satranç öyle demiyorum.
Hı hı.
Konuşacaklar ama daha bugün Cumhurbaşkanı kimin seçeceğine dair o merkezi altılı masadan da bir sonuç çıkmadı.
Çıkmadı da işte onu Eskişehir'dekiler karar vermeyecekler.
İşte Eskişehir, ben de onu, ha Eskişehir'deki yansımaları nasıl olur onu bilemiyoruz.
Onların yapacakları bu fotoğraf çektirmek yani.
Neden? Çünkü daha genel merkezi bilemiyoruz. Genel merkez üzerindeki e, tartışmaları hep konuşuyoruz. E, bunları mutlaka tartışmamız lazım. Hem gündemde, gazete köşelerinde, televizyon programlarında seçime kalmış artık bir yıldan daha az bir kısa, kısa süre. Erken seçim de olsa, normal seçim de olsa artık seçim sürecindeyiz.
Bugün Meral Akşener bir açıklama daha yapmış. Diyor ki teşkilatlara siz fazladan bir milletvekili çıkartmaya bakın, Cumhurbaşkanlığı seçimini düşünmeyin diyor.
Evet.
Yani kendiniz milletvekili meclis seçimlerine yoğunlaşın diyor teşkilatlara. Biz yukarıdan halledeceğiz onu demeye getiriyor bence.
Evet.
Ben bu şekilde anladım. Tabii daha açıklamalar gelir bununla ilgili.
Ya şu aşamada zaten dediğiniz gibi genel merkezlerden yönetilen parti modelleri Türkiye'de daha ağır ve kabul gördüğü için şu an baktığınız zaman belki bir iki istisna olacaktır. Biz çok çalışıyoruz, biz farklı yapıyoruz, inisiyatifler kullanıyoruz. Biz daha fazla ziyarete gidiyoruz, biz daha fazla efendim söyleyeyim erzak dağıtıyoruz diyenler de olacaktır mutlaka. Fakat genel merkezden yönetilen bir il başkanlık modellerini görüyoruz Türkiye içerisinde. Bu daha ağır model. Kabul olmuş model. Son iki yıldaki salgının da burada etkisi çok yüksek. Ve, ve insanlar da partiler de bu iki yıldan çıktıktan sonra seçim e, atmosferine sokmak öyle kolay olmayacak. O yüzden Meral Akşener'in dediği gibi diğer partilerden de bu yakın zamanda bu talimatları mutlaka göreceğiz, duyacağız. Açıklamalar yapılacak, İşler kızışacak.
İşler kızışıyor.
Bu ama şu ama bu şekilde. Şimdi genel tarafından okumaya çalıştığımızda işi şöyle özetlemek de istiyorum. Şimdi bakıyoruz, ya bilmiyorum çok doğru bir ifade mi ama sayısal olarak büyük ve küçüğü değerlendiriyoruz ya biz. Etki alanı olarak baktığınız zaman benim gözümde Büyük Birlik Partisi'nin oyu çok azdı ama etkisi çok fazlaydı.
Aynı şekilde Saadet Partisi için de geçerli.
Saadet Partisi de içinde öyle. Şimdi o masada oturan, o masada oturan insanlar mesela o masada oturan Saadet Partisi ile bir Gelecek Partisi'nin oyları aynı olsa bile etki alanlarının aynı olmadığını söylemeye çalışıyorum.
Aynı fikirdeyim sizinle, evet. Bülent, Bülent Arınç'ın deyimiyle söyleyelim. Özgül ağırlığı var, evet.
Özgür ağırlıkları. <laughs> Ben küçük partilerin büyük talepleri ve küçük partilerin büyük hesaplarından bahsediyorum. Biraz öyle yorumluyorum. C H P'yi, İYİ Parti'yi bir tarafa bıraktığınız zaman özgül ağırlığı tırnak içerisinde e, Bülent Arınç'ın ifadesiyle, çünkü onun kelime dağarcığı çok yüksekti. Türkiye'nin e, mükemmel hitap ederek canını okuyanlardandır sağ olsun.
Evet. En son Kral Çıplak dedi, ortalığı karıştırdı adam.
Yani bu, evet, e, Allah razı olsun onun, onunla da Türkiye mutlaka bir gün hesaplaşacaktır herhalde, bilmiyorum. Yani bununla alakalı baktığınızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ayrılan bir Gelecek Partisi ve Ahmet Davutoğlu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ayrılan bir Babacan ve Deva Partisi'ne baktığınız zaman e, diğer Millet İttifakı'na destek veren yaygın medyanın onlardan bütün kopan bütün elemanlarını medyada parlattığını, cilaladığını görüyoruz. Bu çok normal. Bu anormal gelmiyor. Kimseye de gelmiyor bu. Ve ortak dil şu. Biz zamanında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidar zamanında ben başbakanken ben başbakanken hep aslında itiraz ediyordum. Ama demiyor ki ben başbakanken Emevi Camii'ne gidip cuma namazı kılacaktım.
Evet.
Biz gerçekten siyasi bir delikanlılık bekliyoruz Sayın Davutoğlu'dan. Aynı şekilde bunu söylüyoruz. Veya ben başbakanken Rus uçaklarının vurulma talimatını vermiştim. Türkiye'nin burnunu öyle bir soktum ki Suriye'ye hala çıkartamıyoruz deme böyle dirayetini göstermesini isterdim. Ve istiyorum hala. Liderlik bunu gerektirir. Onun haricinde Sayın Babacan, ben Ekonomi Bakanı iken Zengin bir sülalenin efendime söyleyeyim Maliye Bakanıydım. Kasa ağzına kadar doluydu. Hatta üzerimize külçeler altından akmaması için kapıyı bile açamıyorduk. Çünkü sayın şey vardı, rahmetli, rahmetli analım.
Kemal Unakıtan mı?
Kemal Unakıtan Mihalıççık'a gelip iki bin sekiz Kiraz Festivali'nde demişti ki çıkarttı cebi, ben dedi paramın şuradan çıkarttığımız parayla dedi Mihalıççık'ı ihya ederiz.
Hı hı.
Eskişehir'i ihya ederiz. Allah razı olsun, bayağı da hizmet etti.
Paranın tozu demişti.
Paranın tozuyla, paranın tozuyla dedi.
Evet, onu onun da sonradan açıklamasını e, Sayın Yılmaz Büyükerşen, paranın tozu ne demektir diye onu uzun uzun anlatmıştı. Vaktimiz olursa bir gün anlatırım, evet.
Ha, inşallah dinlemek isteriz.
Evet.
Tekrar da paranın tozu, paranın e, ya da işte o anki gürültüsünden, patırtısından bahsediyoruz.
İlginç bir hikayesi var çünkü onun.
Bu şahıslarla alakalı şu an hep biz o dönemler çok iyiydik. Aslında biz hep iyi kanattaydık. Ama biz ne yapalım işte birimiz on yıl efendime söyleyeyim e, hani <laughs> yer sakalımı da ovuşalım, sakal yaptık demiyorum ama biz on yıl boyunca Maliye Bakanlığı yaptık. İşte bilmem kaç yıl Başbakanlık yaptık. Şimdi olmadı, benim altımdan koltuğu bir gecede çekiverdiler demiyor Sayın Davutoğlu. Neden çekildiğini ifade etmiyor Sayın efendime söyleyeyim Babacan. O, o koltuklarda, o yuvarlak masada iki tane şahsiyet bunlar. Saadet Partisi'ni dedim ya, Özgül Ağır'dan dolayı bir kenara ayırıyorum. Bugün ne yaparsanız yapın ona oy veren kesimi değiştiremezsiniz. Çünkü Sayın Erbakan'dan gelen bir kültür. Gerçi Erbakan'ın e, oğlu Fatih Bey de siyasete atıldı ama önemli bir aktör olacak.
Evet, o da önemli bir aktör olacak gibi gözüküyor.
Daha dedik ya, onun haricinde C H P ve İYİ Parti modellerinin de bu noktada çok e, şey olmasını, e, aktif olmasını istiyorum. Son bir dakikamı sanıyorum. Yani evet, bununla alakalı ben birçok not aldım.
Toparlayalım.
Şimdi diyoruz ya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ben hep söylüyorum bak, not aldım. Bu yazılarda nasip olursa yakın zamanda yazacağım. Çünkü not alıyorum. Hep de bir konuşalım demiştim ben. O altın masadan ne çıkıyor? Gerçekten merak edip buraya da taşıyalım, konuşalım. Çünkü okuyoruz metinlerden e, ya biz bir şey anlamıyoruz ya da daha gerçekten ham bir şekilde gidiyor.
Hüseyin Bey, zaten konuşuyoruz. Size kalsa biz bu programı sekiz saat falan yapmalıyız yani.
Estağfurullah, yapalım.
<laughs> Yapalım da izin vermezler ona, evet.
Yapalım, bunu konuşalım. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Deva Partisi ile Gelecek Partisi'nin C H P ile neresi benziyor? E, kamuoyuna bırakıyorum.
Peki, teşekkür ederim fikirlerinizden, yorumlarınızdan dolayı. Evet değerli S T V izleyenleri, bir Fikir Meydanı programının sonuna geldik. Ee, uzunca bir dönem sizlerle birlikte olduk. Bazen ülke gündeminden, genel olarak da kent gündeminden dem vurduk. Öne çıkan gelişmeleri e, kıymetli konuklarımız farklı bir pencereden bakarak sizler için yorumladı. Ve bir dönemin sonuna geldik. Ara veriyoruz, veriyoruz artık. Bu süre zarfında sürçülisan ettiysek affola efendim. Yeni dönemde yeniden görüşmek, buluşmak ümidiyle herkese esenlikler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Hakkınızı helal edin efendim.